İkisini birden yan yana sorduğunuz zaman cevaplamak çok zor ama çok net. Evet, evet, hayır. <laughs> Evet, son oyunumu oynadığıma dair ifadem hala geçerli. Bunun sebeplerini kısaca söylerim. Artık Berlin'de misiniz derseniz hem evet hem hayır. Berlin'de sürekli bir yaşam için bulunmuyorum. Hiçbir şekilde dünyanın herhangi bir ülkesinde kendi ülkem dışında yaşama arzum yok. Ama dünyanın her yerinde yaşamak istiyorum. Dünyadaki herkes gibi dünya vatandaşıyım ben de. Kendi mesleğimi kendi ülkemde yapmanın zorlukları sadece bu 4 yıldır Gezi'yle başlayan direnişimizden, kalkışmamızdan itibaren değil. Çok daha önceden beri vardı. 2000'li yılların başlarına denk gelir. Yavaş yavaş tiyatro, sinema, performans alanlarının kapatılmasıyla beraber başlayan ve muhalif bir sanatçı olmanın getirdiği artı zorluklar var. Ben diğer arkadaşlarım gibi mahkeme ya da dava ile uğraşmadım. Herhalde beni çok ciddiye almadılar çok. <laughs> Bu iyi. <laughs> Ama yanı sıra büyük bir yozlaşma da yaşıyoruz kendi kültür sanat dünyamız içerisinde. Bu yozlaşma korkuyla başlıyor elbette. Ya tiyatrolarımız kapatılırsa, ya şu metni oynadığımız zaman bize şöyle bir yaptırım gelirse diye. Çok geniş bütün bunlar. İsmini zikrederek başlayayım. Ben Burhan Kuzu'nun bugüne kadar söylediği herhangi bir şeyi anlayamadım. Herhangi bir şeyi. Bir insanın benim anlayabilmem için, benim zeka kapasitem budur. Sadece bu sebepledir bence. Anlayabilmem için istikrarlı olması lazım başta, dürüst olması lazım başta. Kendi fikrini bana, insanlara net olarak iletmiş olması lazım başta. İnsanlar fikir değiştirebilir ama bütünüyle yapı değiştiremez bence. Eğer bu kriterlere uymuyorsa benim bir insanı anlayabilmem mümkün değil. Aslında mümkün ama söylemek istediğim şeyi ironik olarak gayet iyi anlıyorsunuz. FETÖ projesi ise bunu o söylüyor, onlar söylüyor. Eğer bu bir ordu kalkışmasıysa yine bunu onlar söylüyor. Yani devletin ağzıyla devletin sürekli kendince çıkar gözettiği yolun sonunda ne varsa kendi paketlerinde o pakete ulaşmak için gereken her neyse o açıklamalar yapılıyor. Yani bu bir hatırlatma, bu bir terör destekçiliği, bu bir Gezi'ye de atfedildi biliyorsunuz ki. Yani onlar da bu işin içinde denildi. Bunlardan hiçbir şey anlayabilmemiz mümkün değil. Çünkü gerçeği anlayabilmemiz için gerçek bir itiraf gerekir. Ben bu gerçek itirafı duyabileceğimize hiç inanmıyorum.
Sürgün galiba insanın hayatında gelebilecek en acı şey.
Bu nereye varacak sizce?
Muhalif sanatçılar hepsi, ya da aydınlar ya da akademisyenler ya da gazeteciler, her neyse. Kendi ülkelerinde mesleklerini yapamadıklarını, kendi ülkemizde yani mesleğimizi yapmanın ötesinde yaşamaya dair birincil güvenlik, security problemimize dair ciddi endişeler yaşadığımız ben de biliyorum ve onlar da bu sebeple öncelikli olarak geldiler. Şunu söylemek istiyorum ben, yani vatanseverliği çok dar bir kapsama alarak Türkiye'den giden insanların vatanlarını sevmediğini ve hatta ileriye giderek vatanlarına ihanet ettiğini öne sürüyor insanlar. Yani ya sev ya terk et Türkiye'si oldu orası son dönemde 15 Temmuz'dan sonra iyice öyle bir şey yok. İnsanın vatanını sevmesi için önce canlı olması gerekir. Önce yaşayabilmesi için. Çünkü ölüler <laughs> vatansızdır. Biz insanız. Önce yaşayacağız. Her yaşadığımız yerde ülkemizi severiz, insanımızı severiz. Nazım Hikmetler ülkesini sevmeyen insanlar mıydılar? Böyle bir şey yok. O yüzden arkadaşlarımın üzerindeki bu gerçekten yönlendirilmiş yapay fakat çok ciddi, hatta hayati tehlikelere varabilecek sonuçları olan yüklerin derhal kalkmasını temenni ediyorum ve istiyorum. Bunun için de çalışıyorum. Belki de benim görevim buraya gidip gelerek arkadaşlarımı orada, orayı da burada, bilmiyorum böyle bir misyonum var mı ama belki biraz da hafifletmeye çalışmak olabilir.